Virüs bize vız gelir dediler, eğlenmekten geri durmadılar. İzmir'de polis hınca hınç dolu bir gece kulübünü, işte burayı bastı. Belli ki içeridekilerin keyfi bayağı yerindeydi ama içlerinden biri gazetecilere öyle bir tepki gösterdi ki görenler gözlerine inanamadı. İzliyoruz.
Nedir bu ya? Adam öldürdük ya. Allah Allah.
Sorumsuzluğunu bir kenara bıraktı, gazetecilere böyle tepki gösterdi. Utanmasa bir de kalkıp dövecekti. Sorumsuzlar İzmir'de bir gece kulübünü tıka basa doldurdu. Polis o gece kulübünü bastı, bazıları keyfinden ödün vermedi. Bazıları ise kendini gizlemek için binbir takla attı. Bu adamın hedefinde ise gazeteciler vardı. Belli ki hatasının farkında bile değildi. Bir de üste çıkmaya çalıştı.
Kardeşim yeter ya, gözümüzü dahi vuruyorsun ya. Nedir bu ya? Adam öldürdük ya. Allah Allah.
23 kişiye 144.900 lira ceza uygulandı. İş yeri sahibi gözaltına alındı.